Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Dağlara taşlara olan penaltının iptali mi?
Dağlara taşlara.
Penaltıyı geç vermesi mi? Yardımcıdan alması mı?
Dağlara taşlara. Şimdi bir, yardımcıdan alabilirsin. Ama önce kendin göreceksin. Gecikmeli de olsa bu penaltıyı verdirttirdi. Doğru mu? Doğru.
Kural kitapçığından bir bölüm. Özellikle ortadaki bölüm. Topla oynama niyetiyle topa doğru hareket eden offside pozisyonundaki oyuncuya topla oynamadan veya topla oynamaya teşebbüs etmeden veya rakibiyle top için mücadeleye girmeden önce faul yapılırsa bu durum offside ihlalinden önce gerçekleştiği için faulle cezalandırılır.
Ha, buyur. Birebir kuralın tarif ettiği pozisyon. Ama benim hakemler bilmiyor ki abi. Adı üzerinde profesyonel. Senden benden iyi bilmek zorunda. Bu var hakemler maaş almıyor mu abi? Okumuyor musunuz kardeşim? Ne iş yapıyorsunuz ya? Alacaksınız. Seyahate çıktığınız zaman bu kitabı okuyacaksınız. Riva'da otururken lak lak yapmayacaksınız. Dedikodu yapmayacaksınız. Okuyacaksınız. Skandal ya. Dua etsinler abi. Şu maçlar 4-2, 5-2 falan filan, 5-0 falan bitiyor. Şu maç 3-3 bitseydi ne olacaktı abi?
Tadic'in vurgulan
Offside diyebilmemiz için topla oynama veya rakiple mücadele içerisine girmesi lazım.
başında.
Doğru mu? Dzeko'ya offside diyebilmemiz için bu topun Dzeko ile buluşması ve rakibiyle mücadele içerisine girmesi lazım. Doğru mu? Daha top nerede? Top nerede? Şu anda çekme başladı bak. Dzeko'ya gelip gelmediği belli değil daha. Ve sırttan dönüyor, sağ tarafa doğru gidiyor.
Gelmiyor zaten.
Gelmiyor. Demek ki o kuralın tarif ettiği oynama niyeti olsa bile daha henüz topla buluşmadan veya rakiple top için mücadeleye girmeden evvel yapılmış bir hareket bu. O zaman sen niye offside diyorsun abi? Bir, bu pozisyonun offside'la uzaktan yakından alakası yok. Bu bir. Bu sarı kartı sen niye verdin? Sportmenlik dışı çekme için verdin. Sonra niye iptal abi?
Sportmenlik dışı çekmede kart iptal olmaz.
Olmaz. Ancak ve ancak bariz gol şansı veya umut vadeden ataktan dolayı eğer VAR müdahalesi olursa sen o zaman devreye girersin, o kartı iptal edersin. Ama hakem sahada yok ki abi.
Polonya'da gündem Sebastian Szymanski. Yıldız futbolcuya metiyeler düzüldü. Fenerbahçe'nin 4-2 kazandığı Hatayspor maçında ağları havalandıran Polonyalı Sebastian Szymanski ülkesinde gündem oldu. Sport PL'de bulunan haberde Szymanski hakkında "Szymanski tüm Türkiye'nin dilinde, onun için çıldırıyorlar" başlığı atıldı. Öte yandan haberin detayında şu ifadeler kullanıldı.
Hatayspor'a karşı oynanan Fenerbahçe maçında şov yaptı. İnanılmaz performansını sürdürüyor. Fenerbahçe'nin bu kadar iyi sonuçlar alması büyük ölçüde onun sayesinde denildi. TVP Sport'ta bulunan haberde ise Sebastian Szymanski durmak bilmiyor. Fenerbahçeli orta saha oyuncusu Hatayspor maçında takımını 1-0 öne götüren golü attı. Polonyalı oyuncu safkan bir keskin nişancı gibi hareket etti ve Dušan Tadić'ten aldığı pasın ardından topu ağlara gönderdi. İstanbul ekibi maçı 4-2 kazandı denildi. Fenerbahçeli oyuncular Hatayspor yarı sahasında sakin bir oyun sergiledi. Karşılıklı paslaşmaların ardından Tadić sol kanattan topu ortaladı. Szymanski kaleciyi de geçerek topu ağlara gönderdi. Fenerbahçe İngiliz devine çıkarma yapıyor. Süper Lig'in Galatasaray'la birlikte en güçlü kadrosunu oluşturan Fenerbahçe transfere doymak bilmiyor. Hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında şampiyonluk isteyen Başkan Ali Koç, teknik patron İsmail Kartal'ın elini güçlendirmek için çalışmaları halen devam ediyor. Sezon başında Dzeko, Fred, Tadic, Livakovic ve Becao gibi yıldız isimlere Fenerbahçe forması giydirerek taraftarının övgüsünü kazanan Başkan Koç, yeni yıldızları da İstanbul'a getirmek için çalışmalara devam ediyor. Batshuayi'nin takım içerisinde yarattığı sorundan sıkılan Fenerbahçe yönetimi yıldız futbolcuyu en kısa sürede göndermeyi planlıyor. Michy Batshuayi'nin yerine forvet mevkisine yönelik arayışlarda devre arasının yaklaşmasıyla birlikte hız kazandı. İngiliz devi United'dan Fred'i alan ve yıldız futbolcudan son derece memnun kalan Fenerbahçe bu sefer de kırmızı şeytanlardan ayrılmasına artık kesin gözle bakılan Martial'le ilgileniyor. United'ın 2015 yılında Monaco'dan 60 milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna kattığı Anthony Martial, kırmızı şeytanlardan kesin olarak ayrılacak. İngiliz basını da bu konuyu sayfalarına taşıdı. Martial için şu anda en ciddi nabız yoklayan kulüp Fenerbahçe. Maaş ve ek detaylarda anlaşma olursa Martial sarı lacivertli formayı giyecek. Rekorların takımı Fenerbahçe'den bir başarı daha. Süper Lig'in 9. haftasında zorlanması beklenen Fenerbahçe evinde Hatayspor'u 4-2'lik skorla mağlup etti. Milli ara dönüşü ligdeki ilk maçında da fire vermeyen İsmail Kartal'ın öğrencileri Hatay'ı ezdi geçti. Fenerbahçe'de gösterdiği performansa Avrupa kulüplerini peşine takan Polonyalı futbolcu dün de golünü atıp adımdan daha çok söz ettireceğim mesajı verdi. Maçın başında 7. dakikada gol perdesini açan 24 yaşındaki futbolcu Süper Lig'de 9 maçta 6 gol 1 asistlik performansa ulaştı. 17 resmi müsabakada ise 9 gol 4 asistlik katkısı ile 13 gole doğrudan etki etti. Kadıköy'e gelene kadar ligde hiç yenilgisi olmayan takımlardan biri de Hatayspor'du. Volkan Demirel ve öğrencileri Süper Lig'in 9. haftasındaki maçta Fenerbahçe karşısında yenilgiyle tanıştı.
Bu sezon Süper Lig müsabakalarının ilk 15 dakikalık bölümünde 7 golle en fazla gol bulan takım Fenerbahçe oldu. Sarı lacivertler son 4 resmi maçta erkenden bulduğu golle adeta maça 1-0 önde başladı. Başakşehir maçının 5. dakikasında Djiku, Çaykur Rize'ye karşı 3. dakikada Szymański, Kasımpaşa müsabakasında 6'da Dzeko ve dün 7. dakikada yine Szymański çabukluğunu konuşturdu. Fenerbahçe Süper Lig'e en iyi başlangıç yapan kulüp olma unvanını da tazeledi. Sarı lacivertler 2009-2010 sezonunda 8'de 8'de başlamış fakat 9. hafta mücadelesinde Gaziantep'e yenilmişti. Kanarya dün Hatayspor'u mağlup edip 9'da 9'da yeni rekoru eline geçirdi. Fenerbahçe'den Erden Timur'un VAR iddialarına yanıt geldi. Fenerbahçe yöneticisi Selahattin Baki, Hatayspor'u 4-2 mağlup ettikleri karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. Bizim için son derece trajikomik ve ironik. Fenerbahçe'nin yenilen hakları, hak arayışımız ve hak yürüyüşümüz ile ilgili zaten 4 kere teraziye çağırdık. Hatta dedik ki istiyorsanız GSTV'ye çıkalım, başkanlar çıksın, başkanımız çıkamıyorsa başkan vekiliniz çıksın ya da her kimi istiyorsanız o çıksın. Dolayısıyla teraziden kaçan hırsızdır dedi. Öte yandan Erden Timur'un sözlerine de değinen Selahattin Baki, transfer konularında geçenlerde kendisi beni aradı. Fred transferinden sonra açıklamayacaktım ama açıklama ihtiyacı hissettim. Fred'den sonra ben bir açıklama yaptım. İki ayrı kişi hem Manchester United kulübünü hem de Fred'i arayarak işi bozmaya çalıştı demiştim. Bununla ilgili sanki hiç haberi yokmuş gibi bana telefon açıp ne olur bu isimleri ver bana dedi. İsimleri verdim, tanıyor musun dedim. Tanıyorum dedi. Ben böyle bir talimat vermedim dedi. Futbol transferinde bunların normal olduğunu söyledi. Yaşanan şeyleri yaşanmamış gibi, yaşanmamış şeyleri de yaşanmış gibi anlatıyor. Erden Timur'da Alzheimer başlangıcı olabilir. Acil şifalar diliyorum dedi.